Ee, arkadaşlar size kısa ve öz hikayesini anlatayım Ladikli Ahmet Hüdayi'nin Hazretlerinin.
Konya velilerinden Ladikli Hacı Ahmet Ağa bin sekiz yüz seksen sekiz bin dokuz yüz altmış dokuz Konya'ya bağlı Ladik kasabasında doğdu. Babasının adı Mehmet, annesinin adı ise Emine'dir. Gayet cömert, vakar, temkin ve itidal ehli idi. Sükutu ihtiyar eden, ihtiyaç halinde konuşurlar. Ümmi olmasına rağmen hocası Hızır aleyhisselam olduğu için ondan manevi ilimler almış olup ilmi hikmette yekta idi. Kendisini Hakk'ın rızasına, halkın hizmetine adamış, her zaman ve her Ladik mezarlığındadır. Yönde halkımıza önder, rehber, teselli ve ümit kaynağı idi. Kendisine bir şey sorulduğu zaman, "Durun kardeşim, şimdi cevabınızı getiririm" der. Gider, Hızır aleyhisselama sorar, cevabını alır getirirdi. Kimseyi kırmaz ve geri çevirmezdi. Hacı Ahmet Ağa, sekiz Haziran bin dokuz yüz altmış dokuz tarihinde Cenab-ı Hakk'ın rahmetine kavuşur. Mübarek kabri şerifleri selam olsun ey aşık-ı Yezdan.